Merhaba, ben pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün kol kaslarımızı kuvvetlendireceğiz. Evet, hemen ilk egzersizle başlıyorum. Burada hem ısınacağız hem de kollarımızı daha kuvvetlendirmek için nasıl çalışabiliriz onu göreceğiz. Bu şekilde topuklarımın üzerine kalçamı koydum. Arkadan görebilirsiniz. Sırtım dik. Elimde 2 tane ağırlık var. 2 kiloluk veya 3 kiloluk kullanabilirsiniz. Ya da 1 kiloluk. Su şişeleri de olabilir. Hiç fark etmez. Yeter ki elinizde böyle ağırlığı hissedeceğiniz bir materyal olsun yeter. Dik duruyorum. Karnım içeride. Ağırlıklar önde. Biraz ısınacağız. Nefes alıyorum. Nefesi verirken dizlerimin üzerine kalkıyorum. Omuzlarımın hizasında ağırlıkları kaldırıyorum. Yavaşça indiriyorum. Ağırlıkları dizime koyuyorum. Nefes al. Burada hem omuz kaslarımız hem kol kuvvetleniyor. Hafifçe dizimin üzerine kalkıp kalçamı topuklarıma yerleştiriyorum. Burada üst bacak da aktif. Kalça da çalışıyor. Pilates'in mucizesi böyle bir şey. Bütün vücut çalıştırıyoruz. Son 5, 4, 3, 2, burada kaldım. Şimdi avuç içi birbirine bakıyor. Ağırlıklar birbirine paralel. Nefes al. Aç kolları. Nefes. Karın içeride, sırt gergin. 10. Omuz hizasında kollarım ne yukarıda ne aşağıda. 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Yavaşça bırakıyorum. Evet, kalçamı topuklarıma yerleştirdim, dinleniyorum. Bunu ikinci setini de yapacağız. Hatta bu hareketleri, bu videoyu iki kez tekrarlarsanız kollarınızın ne kadar kuvvetlendiğini görürsünüz. Anlık olarak yaşıyoruz bunu gerçekten. Kuvvetlendiğimizi hissediyoruz. Evet, şimdi tekrar nefes aldım. Güçlü nefes ver. Al nefes. Al. Al. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Burada kaldım. Yine ağırlıklar birbirine paralel. Avuç içleri, nefes al.
Burada sırt aktif. Yine omuzlar ve kol. Kendimi öne doğru itmiyorum. Sadece kolları yana doğru açıyorum. Göğüs kafesi açılıyor. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez yavaşça bırakıyorum. Burada şimdi plank duruşundayım. Fakat yeni başlayanlar için öncelikle kolay olanı göstereceğim. Belki şınav pozisyonundaki egzersizi daha sonra yapabiliriz ama bu seride değil. Burada dizlerim yerde. Kalçam bu şekilde ileri doğru değil. Kalçamı içeri çekiyorum. Ağırlıklar elimde. Nefes alıyorum. Yana doğru açıyorum. Bir sağ bir sol. Nefes al. Al nefes. Karın içeride, kalçam içeride. Dışa doğru itmiyorum kalçamı. Nefes al. Al. Son 5, 4, 3, 2, son kez. Yavaşça bırak. Ağırlıklar yerinde kalsın. Kalçanı topuklarına yerleştir. Öne doğru uza. Dinlen. Tekrar aynı pozisyona geldim. Yine ağırlıklar elimde. Burada dirseğimi geri doğru çekiyorum. Kalçamı hiç oynatmıyorum. Sıkıyorum. Karın içeride, kalça içeride, sırt düz. Nefes al. Dirsekleri geriye doğru iterek. Ağırlık göğüs hizasında. Nefes al, ver. Al, ver. Çek karnı içeri. Dediğim gibi bu egzersizleri en az 2 set, 3 set tekrarlarla devam ettirebilirsiniz. 4, 3, 2, son kez.